Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün raporluyum, grip oldum da e, evdeyim. Sizlere dedim bir video çekeyim. Ee, böyle bir istek gelmişti. watchcount nokta com'dan ben verileri almak istiyorum e, demişti. Bir yorumlarda YouTube'da tam olarak kim hatırlamıyorum ama Mustafa Bey'di galiba. Ee, buradan verileri almak istiyor. İşte buraya Seiko yazıp buradaki bu aşağıdaki verileri alacağı şekilde bir yazılım. E gelin bunu Turkish Selenium'la yapalım ya. Şerif için yaptığımız bir dosya vardı. Ben onun içinden şu diğer kodları sildim. Hazır bunları bir daha yazmamak için buradan devam ediyorum. Driver Start Chrome Driver e, Open Browser, browser'ı aç. Sonrasında Driver Navigate to. Buraları tabii önceki videolarda şey olduğu için yani bir daha bir daha yapmıyorum. Kusura bakmazsınız umarım. Şimdi buraya Seiko yazdıracağız. Şu alanın bilgisini almam lazım kıymetli arkadaşlar. O alan keyword input'muş. Driver find element by I D. Şuna gelip send keys ile Seiko yazdıralım. Hatta yine Rolex yazdıralım. Ben saatlere biraz meraklıyım da bakalım nasıl Rolex'ler varmış. Sonra gelip buradan Show Me tuşuna basacağız arkadaşlar. Ee, şundan mı yapsak ya? I D'si Submit Tooltip. Bakalım. Find element by. Ya da Enter tuşuna da bastırabilirdik arkadaşlar. Enter tuşu da e, gene yapılabiliyor. Klikleyelim. Ya da şöyle de yapabiliyorsunuz. Driver işte find element by I D. Bu tuşa gel. Hmm, send keys. Keys. Bunu yazmamış mıydım yukarı? Dim key as e, keys miydi? Driver. Ben bunu ne yazmıştım ya? New driver dim key as keys miydi? Öyle bir şey dedi. Onu ben bir ara bulayım ya. Ama bir, bir projede kullanmıştık. Oradan bakabiliriz aynı şekilde arkadaşlar. Ee, şey normal enter tuşu falan da yapabiliyoruz. Yani bilginiz olsun.
Biraz bu, ben de hani daha çok artık bu aralar TypeScript falan yazdığım için işte keyboard'dadır o muhtemelen. Keyboard'da burada mesela hepsini tanımlamışım ben. Buradan şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Ee, onu bu arada web keyboard'dan tanımlayabiliriz diye düşünüyorum. Dim key as new ee, neydi bu? Web keyboard. Aynen bu şekilde tanımlayabilirsiniz. O zaman buraya geldiğinizde mesela key nokta dediğiniz zaman, enter dediğiniz zaman enter tuşu da vardır. Aynen. O zaman ona gelip enter'a basacak. Tabii şu an enter'a basmasın. Rolex yaz. Bu da dursun burada. Belki lazım paylaşırsam yine kullanırsınız. Sonrasında stop diyelim. Bir çalıştıralım bakalım. Verileri almak ister miyiz? İsteriz tabii ki de. Bakalım. Geldi, açtı. Watch counter Rolex'i yazdı. Rolex'i tıklayamadı. Çünkü buranın şey olmasını bekleyeceğiz. Şimdi oraya tabii o şey gelene kadar e, döngüde dur diyebilirim ama biraz kolay yolu seçeceğim. Bir saniye bekleteceğim. Öyle yapacağım. E, normalde o tuş disabled değil enabled olana kadar dur diyebilirim. Burayı yapamadık. Bakalım niye yapamadık. Hop, şunu şöyle çıkartalım. Hmm. Ee, pardon, C T R L F diyelim. Bakalım başka var mı böyle buton? Buton açtık. I D'si hmm, butonun <coughs> ee, button dedik. Açtık. Class'ından yakalayalım. Add class i dört tane varmış.
Ha, biz şeyden yakalayalım. Show me text'inden yakalayalım. Bunda text fonksiyonu show me. Ha, iki tane show me varmış. Bir bu, bir de diğeri nerede? Bir disabled şeklinde varmış. Bu bence bizim işimizi görür ya. Find element by XPath. Aynen. Bakalım. Şunu da belki iki bin beş yüze getiririz. Bakalım tıklamış mı? Aa, tıklamış. Sayfada yüklendi mi? Yüklendi. Güzel. Bakın ona tıklayabiliyormuşuz. İki tane olmasının sebebi adamlar iki tuş yapmış. Bir arka planda, bir ön planda. Normalde disabled geliyor. İşte en güzel aslında onu enabled olana kadar beklemek de tembellik yaptık. Daha çok başımıza bela açtık. Keşke bu şekilde direkt alsaydık. Yani enabled olana kadar bekleyip alsaydık. Neyse. Geldim buraya. <coughs> Buradaki find new result. Bundan kaç tane? yirmi tane varmış. Demek ki yirmi tane şeyi var. Ee, bunu da aynı şekilde div deyip bu geçen derslerde öğrendiğimiz kendi özel XPath'imizi yazma yeteneğimizden dolayı şunu alıp burada döngü yapabiliriz. Deriz ki <coughs> çok pardon arkadaşlar. Ee, ne diyelim buna? Dim e, saat bilgisi as web element. Ama bu bir collection. Aynen. Şimdi o zaman set saat bilgisi benim driver find element by XPath, bunu al ve I D. Hmm. Böyle yapamıyor muyuz ya? Direkt böyle yapıyoruz o zaman. Bakalım bunun e, sayısı kaçmış?
Find elements olacak. Debug diyelim. Saat bilgisinin sayısı yirmi. Demek ki yirmi tane şey varmış. <coughs> For i eşittir bir to saat bilgisini count kadar next i debug dot print ee, şunu alıyorum. Kıymetli arkadaşlar, bunun item'ına gelip i'sini seçip get text diyorum. Bakalım bize ne bilgi getirecek. Her bir saatin bilgisini tek tek almaktansa döngüyle almayı tercih ederim ama hayat eyvallah güzel ya. Bunu da arkadaşlar artık bir regex megex yaparsınız. Bakın yirmi tanesini birden aldık tek seferde. Hatta şöyle yapayım. B B new line diyeyim. Bakın i bir sayfadaki verilerin hepsini alacağım. Hop. Süper. Şimdi bunlardan sonrasını tabii ki de işte start'ı bu, end'i bu, bu kısımları siz regex'e işte çeşitli text manipulation yöntemlerini alırsınız. Ben sadece hepsini aldım ki kullanalım diye. Dönelim. Benim sonra bu bittikten sonra şu next tuşuna basmam lazım. Ee, şöyle yapsak nasıl olur? Bu A tag'i class'ı link text'i şey. A class'ı link text'i de bir dakika arkadaşlar, eşim arıyor da. Next. Bakın bir tane varmış. Geleceğiz. Bu bittikten sonra da driver find element by xpath, bunu gel tıkla diyeceğiz. Tıkladığı zaman bir sonraki elliye geçecek. Yani yirmiye işte. Tıkladı mı? Tıklamış olması lazım. Aynen. Artık farklı saatler geliyor. Değil mi? Ha bak, previous geldi. Burada next bitene kadar döngüye sokacağım arkadaşlar. Yani şurada Kaç tane sayfa geliyorsa işte yani bunu çeşitli şekillerde yapabilirsiniz. İşte do yaparsınız. Loop dersiniz. İşte if driver is present dedikten sonra şu tuşu koyarsınız. Ee, gelip bu, bu tuşu buraya koyarsınız. Çok pardon. Ondan sonra bu her bir seferinde şeyse present'sa, yani hala next tuşu varsa tıklarsınız. Sonra her tıkladığınızın içinde saat bilgisini yirmişer yirmişer alır sayfaya yazdırırsınız. Ya bu videoyu bu kadar da bırakacağım. Çünkü şey olsun istemiyorum hani arkadaşlar. Hepinize çok yardımcı olmak istiyorum ama benim amacım burada size program yazmak değil. Biraz program yazmanın nasıl olduğunu ve bu kütüphaneyi kullanarak ne kadar kolay alabileceğinizi göstermek. İşte algoritmayı kurduk kafamızda. Next tuşu olduğu sürece onu klikleyeceğiz. Her bir klikten sonra gelip yirmişer yirmişer saat bilgilerini alacağız. Burada debug ediyorum ya. Her bir debug edeceğime bunu bir değişkene atarım. O değişkeni de burada hangi bilgileri almak istiyorsam işte biri şu, biri bu mesela, biri bu. Hani bunları da satırlara tek tek yazdırırım. Yani buradan sonra on on beş satır kod kaldı ama dediğim gibi amacım size balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek. Bu kodlarla yani bakın bir web sitesinden veri almamız şu an yani nereden baksanız kaç dakika olmuş bakalım. on üç dakika. E bunu bir saat deseniz canavar gibi program yazılır bir saatte. Ama dediğim gibi çok uzun tutmayacağım. Böyle daha kısa videolarla e, size ufak ufak hani bu iş nasıl yapılır, nasıl veri alınır gibi göstermek istiyorum. Neyse gene e, çenem düştü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, hastalığım inşallah geçer. Vakit bulursam da daha güzel videolar çekerim. İnşallah mikrofonu da yeni aldım. Bu da güzeldir sesi. Ee, böyle hani V B A ile ilgili, veri çekme ile ilgili e, eğer e, kurumsal dersler almak istiyorsanız, bireysel değil de firmanıza dersler almak istiyorsanız, işte beş kişilik, on kişilik gruplara benle irtibata geçebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Telefon numaramı açıklamalar kısmına yazacağım. Kendinize iyi bakın.